Çat kapı, ara sokak rap militanı. Her an suratına vurabilir ciğerdeki dumanı. Ver hakkını ya da aramıza çizgi çek, unut sana olan saygımı.
Masaya vurulacak kartları, hepinizin bir bir değişecek olan adlarının yanına yazılı bu. Tıkalı yolu, kaybettin içindeki ruhu.
Ha, tam burası. Dikiş atılamaz onun daha açılacak yarası. Bas damarına yaslayacak kafasını kaldırıma, bozulacak fiyakası.
Peki sonrası?
Bırak bana kalsın orası.
Balık ezen rüzgara dalmasın, seni boş beleş bir anda bulmasın.
Yok be, daha neler adamım. O da beni boş beleş sanmasın. Oldu ki rast geldi bana bir köşede gözüme bakarken ufuklara dalmasın. Şeytana taklalar atmasın, katlanıp geri dönebilir, ona yine yazık olmasın.
Kaç. Dönüp arkana bakmadan geçme karşı kaldırıma darmadağın. Önündeki yol sana armağan. Adımını say bir kalıbına bak, serbest bırak kelimelerini, varlığımızdır sana stres sağlayan.
Sana fikrini soran oldu mu her gele sen hesabı tut, bizimkisi derleme.
Konuşabilir misin bir kere, kelimesi tek hece, onu da sakla kendine.
Sana verdiğim süre doldu mu dün gece yazılacak bir yere bunun adı düzmece.
Okuyabilir misin bir kere, kalıbını silkele, olabilir her adımım zelzele.
Beste ve Yasin tam devir, iki kaşın arasına denk gelir, bu da sana zevk verir. Farkına varmadan attığın her adım bize geri gelir, o da seni ele verir.
Sen cigaranın dumanına mum yak, küfret suratıma.
Ha, bütün dileğim bu mu? Ben de bir bok sandım adamım. Bizim kafa her Allah'ın günü tam dolu. Göreceksin zar zoru, sana yaşattığım şey Picasso'nun hardcore'u.
Hip hop sendromu.
Elindeki son kozu koymadan ver pozu, kimseye sormadan yükselt dozu.
Konumuna bakmadan aklını al, geri dönüş yolu yok bunun, ver gazı. Peki bu cevap nasıl?
Tarzını neye borçluyuz asıl?
Çok mu faşist buldun beni, bozabilir dengeni, gösterebilir sana rengini.
Parayı bulabilir her biri ama kimse olamaz bizim kadar hip hop zengini.
Sana fikrini soran oldu mu hergele, sen hesabı tut bizimkisi derleme.
Konuşabilir misin bir kere, kelimesi tek hece, onu da sakla kendine.
Sana verdiğim süre doldu mu dün gece, yazılacak bir yere bunun adı düzmece.
Okuyabilir misin bir kere, kalıbını silkele, olabilir her adımım zelzele.
Sırasına göre dizilecek isimlerin üzerine gerilecek favorine sen de bahisini koy. Geride kalana verilecek yol.
Onlar şansını kaybetti.
Kan kaybeden adamına destek ol hadi, vur panzehirini gelmesin onun eceli. Ama ödeyecek yine bedeli.
Onlar şansını kaybetti.